الصلاة والسلام عليك عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك عليك يا سيدنا يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك عليك يا سيد الأولين والآخرين. والحمد لله رب العالمين.
Ey Rahman ve Rahim olan, alemlerin Rabbi, din gününün maliki olan Allah'ım, sana bizlere verdiğin nimetlerden dolayı hamd ediyoruz. Çünkü hamde layık olan sensin. Yalnız sana yaparız kulluğu, ibadeti, yalnız senden dileriz yardımı, inayeti. Hidayet eyle bizi doğru yoluna. Gazap olunanların ya da şaşkınların yoluna değil. Ya Rabbi, mesajlarını işittik ve itaat ediyoruz.
Biliyoruz ve inanıyoruz ki her işinde galip olan sensin. Görüntü ne olursa olsun, kim yenerse yensin, kim yenilirse yenilsin, galip olan, yapan ve yaptıran sensin. Ya Rab, sen ki Muhammed Mustafa'ya yenilgi sınavını yaşatansın. Sen zulmetmezsin. Zulmeden biziz Ya Rabbi. Senin yolunda kenetlenmeyip benlik hevesiyle ayrı düştüğümüz ve bölündüğümüz için kendimize zulmettik. Biz bize zulmettiğimiz için düşman da şimdi bize zulmediyor. Bütün zalimlerin zulmünden sana sığındık Ya Rabbi. Bizler gafil olduk, günahkar olduk, mahkum olduk, mağlup olduk. Kur'an ve sünnetin hikmetleriyle uyanmadık. Sen bizi düşman saldırılarıyla uyandırdın. Şimdi de lütfet Ya Rabbi. Bize bu saldırıları def edecek güç ve enerji ver. Bilinçli sabır ve sebat ihsan eyle. Ya Rabbi, bize barış dini İslam'ı getiren kutlu peygamberin hürmetine, onun mecbur kalıp savaştığı zaman titizlikle sadık kaldığı vuruşma hukuk ve ahlakından bizi ayırma Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri birlikten ve dirlikten ayırma. Kardeşler arasında düşmanlığı değil, sevgiyi hakim kıl Ya Rabbi. Her unsuruyla şehit evladı olan bu vatanın fertlerini birbirine düşürme Ya Rabbi.